Fakat senin ruhun karanlıktan kaçmaya çalıştı. Eğer şimdi bir şey yapmazsak son olumlu hissin kaybolup...
Yeter.
Kim ne zaman bana bir şey dediyse her şey özgürlüğüm içindi. Kendi kolaylıkları için kullanılmaya başlandım. Herkese bir aptal gibi inandım. Aynı şeyin bir daha olmasına izin vermeyeceğim.
Gerçekte ne olduğunu inkar edemezsin. Sen hayal kırıklığından yaratılmışsın. Eğer incinirsen başkalarını da incitmelisin.
Ah!
Felaket her şeyi aştı. Bu sözde mükemmel dünyanın ihtiyaçlarıma uygun olmasını sağlama fırsatım. Bu yaratıklardan gelen negatif enerji kütlesinin etrafındaki gerçekliği nasıl değiştirebildiğini görün. Amaçları budur. Onlar benimle burada kalmak istiyor.
Yeterince soruna neden oldun Nightmare.
Cidden mi? Biz sadece eğlenceli kısımdayız diye düşünüyordum.
<laughs> Iskaladım.
Demek sert oynuyoruz.
Pekala. Cross. Bana güvenip güvenmemen umurumda değil. Seni burada bırakmayacağım.
Sorun nedir? Hemen pes mi ettin? Ah zavallım. Çok acı çektiğin görünüyor. Belki de pes etmenin zamanı gelmiştir. Sana artık kimse ihtiyaç duymuyor.
Ne? Sabrım tükeniyor. Ama, ama bu hile. Seni ucube! Kuklalarını üzerimde kullanma. Bu yoksa... Defol git! İlgi oda!
Herkes senin büyük korkunu biliyor yaşlı adam. O kodumun butonunu senin kıçından söktüğümde istediğin hiçbir şey yapamayacaksın.
Vay canına, şu sis ürkütücü ve korkunç. Neden Cross'u şehirden çıkarmaya çalışıyorsun ki? Bu önemli bir şey mi? Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Çok acıtıyor. Anlamıyorum. Beni kendi seçimlerimi yapmam için saldın. Ama hala beni kullanıyorsun. Bana ne yaptığına bak. Herkes bu işten çıkmanın yolunu buldu. Ama hala ben sıkıştım. Lanet olsun. Hepsine lanet olsun. Yaptığım şeyler için kötü müyüm?
Herkes ikinci bir şans hak eder.
Gerçekliğimizden milyonlarca farklı tür varsa bizim ne anlamımız kaldı ki?
Hayat boşa zaman harcamak değildir. Kimliğimiz bizi kimseden daha fazla ya da daha alçak yapmaz. Seni yavaşça öldüren bir şeyi bitirmeye çalışmak kötülük veya bencillik değildir. Sen kendini cezalandırmaya çalışmıyordun. Kararlarında bir umut ışığı vardı.
Hepsini öldürdüm. Ve en güçlüsü bile değildim. Yanlış bir inanç yüzünden onlara ihanet ettim. Ve onları aşağıladım. Varlığım bu kadar sahte görünürken neden acımı anlayasın ki?
Seni anlıyorum. Bu yüzden sana yardım etmek istiyorum.
Cross. Hikayenizin acısı hayatınızı kontrol edemez. Güçlüydün ve inanıyordun. Kraliyet muhafızı olarak hiç kimse iradenizi elinizden alamaz.
Uzun zamandır hiç böyle şeyler hissetmemiştim. Fakat bu ışık beni geri getirdi. En son ne zaman böyle hissetmiştik? Dostlarım. Evet, biz gerçeklerin çakması olabiliriz. Hazırdan yaratılmış olabiliriz. Fakat gururlarımız ve deneyimlerimiz bizi farklı yapan şeyler onlardır. Değil mi? Dream, bu işi benim için daha iyi yaptın evlat.
<laughs> Senden beş yüz yıl daha yaşlı olsam da bana böyle diyebilirsin. Ben hazırım. Hadi gidelim. Haddini bildir şunlara patron. Tabii ki de seninle sonra ilgileneceğim çöp torbası. Ruhunuzda hala korku ve acıları hissedebiliyorum. Hala burada sıkışıp kaldınız. Utanç verici anılarınız da uzun sürmeyecek. Bana merhamet için yalvaracaksın.
Cross! Lanet olsun.
Geleceğinle yüzleşmeye hazır değilsin. Onlar asla seni unutmayacaklar Cross.
Neden bizi öldürdün kardeşim?
Bize sırtını döndü. Senin gibi asla affedilmeyi hak etmiyor.
Senin gibi hainler asla affedilmeyi hak etmiyor. Senden nefret ediyoruz.
Kendine gel Cross. Sırtını kollayacağım. Savaşmaya devam et. Hadi hemen buradan çıkalım.
Acınız. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Çabalarınız boşuna. Mücadeleniz anlamsız.
Mücadeleniz anlamsız. Kazan ya da kaybet, sen benimsin.
Bunu yapabileceğini biliyoruz.
Başarabilirsin. Hadi Dream, hadi. Savaşmadan kaybetmek yok.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Hadi!
Hadi.
Aptallar, çabalarınız anlamsız. Hayır. Bu iş burada bitmedi. Benden kurtulamazsın Cross. Ne zaman acı çekeceksen, ne zaman birini incitecek olursan, gölgen gibi orada olacağım. En derin korkularınızın ve güvensizliklerinizin sizi sonsuza dek rahatsız etmesini sağlayacağım. Ve ölüm günün geldiğinde önemsediğin herkese zarar vereceğim.
Hey sen. Götlek patronunla uğraşmada iyi şanslar.